Merhabalar, gündeme dair değerlendirme yayınlarına devam ediyoruz. Bugün gündemde neler konuşuldu, çalışanlarla ilgili hangi gündemler öne çıktı, biraz bunlara değineceğiz. Elbette ki meclisin gündemine de değinerek yayını sonlandıracağız. Bugün çalışanlarla ilgili gündemler arasında elbette her zaman olduğu gibi ilk sırada yine kademeli emeklilik vardı. Sonrasında staj mağdurları ile ilgili yeni bir kanun teklifi verildi. Muhalefet Partisi milletvekillerinden birinin vermiş olduğu önergeyle staj ve çıraklık başlangıçlarının emekliliğe sayılması konusu çözüme kavuşturulması amaçlanıyor. Meclise sunuldu. Komisyonda eğer sıra gelirse görüşülecek. Kabul edilirse genel kurula gelecek. Staj mağdurları ile ilgili yakın zamanda böyle bir gelişme oldu. Onun dışında elbette ki sosyal medyadaki vermiş oldukları mücadele devam ediyor. Siyasi partiler ya da bürokraside yapmış oldukları görüşmeler devam ediyor. Ama en yeni güncel bilgi ya da güncel gelişme olarak baktığımız zaman kanun teklifi diyebiliriz. Bağkur ve memurların 7200 prim gün sorunu ile ilgili son 1-2 günde bir gelişme var mı diye baktığımız zaman yakın zamanda bir gelişme olmadığını görüyoruz. Hem siyaset tarafında hem de mücadele alanı tarafında bir gelişmenin olmadığını söyleyebiliriz. Bunların dışında kamu işçilerinin toplu sözleşme süreci devam ediyor. Henüz imzalar atılmış değil. Onun dışında da bir hafta sonrasında ya da 10 gün gibi bir zaman kaldı. 1 Ağustos'ta tüm memurları ilgilendiren 8. dönem toplu sözleşme görüşmeleri başlayacak. Bunları da takip edeceğiz. Hem kademeli emeklilik, hem staj mağdurları, hem bağkur ve memurların prim sorunu, çalışanların diğer sorunları, emeklilerle ilgili bir düzenleme var mı? Asgari ücretle ilgili yeni bir gelişme var mı? Bu konuları genel itibariyle değerlendirdiğimiz yayınlara yaz dönemi boyunca da devam edeceğiz. Meclisin gündemini biraz aralığını uzatmış olacağız. Yani 3 günde bir, 4 günde bir meclisin gündemini ya da en fazla bir haftada bir meclisin gündemini değerlendirdiğimiz yayın yapıyorduk. Ya da yayınımızda özellikle yarıdan çoğunu meclisin gündemine ayırıyorduk. Bunu biraz daha geniş aralıklarla, örneğin bir hafta değil de 10 günde, 15 günde bir meclisin gündemini değerlendireceğiz. Niçin böyle yapacağız? Çünkü geçtiğimiz gün yapılan son oturumla meclis tatile girdi. 1 Ekim'e kadar tatil.
Farklı bir durum olmadığı sürece tatilde olacak meclis. Elbette meclisin tatilde olması tamamıyla meclisin kapılarının kapalı olduğu anlamına gelmiyor. Belli komisyonların çalışma yapması kararı zaten alınmıştı. Onun dışında da yine vekiller kendi odalarında, kendi çalışma alanlarında çalışmalarını yapmaya devam edecekler. Sadece Meclis Genel Kurulu ve komisyonların bir kısmının çalışmalarına ara verildi. Milletvekillerinin tatil yapmak isteyen elbette ki tatile gidecektir ya da seçim bölgesinde vaktini geçirecektir. Ama Ankara'da da mecliste de yine vekiller kendi çalışmalarını yapacaklar. Siyasi parti binalarında özellikle bu çalışmalarına devam edecekler. Ancak normal meclisin açık olduğu dönemdekinden biraz daha seyrek çalışma olmuş olacak. Seyrek gündem olmuş olacak. Bizim dikkatimizi çekecek gündem sayısı dönem içine göre biraz daha az olacak. Onun için 10 günde 15 günde bir meclisin gündemini değerlendireceğiz. Şimdi meclisin gündemin ile ilgili ya da işte meclisin tatile girmesi üzerinden birkaç söz söylemek gerekiyor. Çünkü biz bundan önce 1-1,5 ay önce, 2 ay öncesinde yapmış olduğumuz yayınlarda çok küçük bir ihtimal de olsa kademeli emekliliğin bu yasama döneminde de çözüme gidebileceğini söylemiştik. Çözüme gidebilir dediğimiz ihtimal çok düşüktü elbette. Ama sonuç olarak biz burada bu yayınları yaparken en küçük ihtimalinden en yüksek ihtimaline kadar mümkün olduğunca bu ekranlardan aktarmaya çalışıyoruz. Ama özellikle muhalefet parti milletvekillerinin paylaşımlarına, dünden beri yapmış oldukları paylaşımlara baktığımız zaman özellikle bu konulara kademeli emeklilik olsun, bağkur prim sorunu olsun, staj mağdurları olsun ya da işte onun dışındaki çalışanlarla ilgili sorunlar kısmında maalesef bu yasama döneminde yol kat edilemediğini, bir sonraki yasama dönemine kaldığını, yani bir sonraki yasama döneminde kesin çıkacak diyemiyoruz tabii ki, kesin çözüm bulacak, çözüm üretilecek diyemeyiz ama bu yasama döneminde gerçekleşmediğini aktarıyorlar. Biz de bir sonraki dönemde daha güçlü bir şekilde mücadele ederek özellikle kademeli emeklilik ve staj mağdurları kısmında, emekli ücretlerinin güncellenmesi kısmında, asgari ücretin yeniden değerlendirilmesi ya da işte yeni bir asgari ücret belirlenmesi noktasında, kamu çalışanlarının sorunlarının çözümü noktasında geçtiğimiz yıl Ekim ayında meclisin açıldığı hafta öncesi hafta sonu biz memurun torba yasası eylemi yapmıştık. Yine bu yılda buna benzer çalışmalarımız hem sendika olarak hem de bireysel olarak çalışmalarımız, mücadelemiz devam edecek. Gündemi her anda takip etmeye, bu ekranlardan sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şu an Tüm az önce saydığımız sorunlarla ilgili yaz döneminin de verdiği ya da yaz aylarının verdiği bir etkiyle hem mücadele kısmı biraz ağır ilerliyor hem de sorunun çözüme gitme kısmı biraz ağır ilerliyor. Ama Kasım ayları gibi bir seçim söz konusu olursa her şey çok farklı bir şekilde değişecektir. Yönü çok farklı yöne evrilecektir sorunların çözümü noktasında. Onun için seçim kararı alınana kadar, ister olağan olsun ister erken seçim olsun, seçim kararı alınana kadar mücadeleyi bırakmamak, mücadeleyi güçlendirmek gerekiyor. Özellikle yöneticilere, sendika, dernek ve diğer sivil toplum örgütü yöneticilerine düşen bu yazın sıcağı, kışın soğuğu demeden mücadeleye devam etmek gerekiyor. Bugünlük gündeme dair çok böyle detaylı bir yayın yapmadık. Niçin yapmadık? Çünkü meclisin tatile girdiği güne denk geldiği için biraz genel bir değerlendirme yaptık. Hala nasıl bir formatta ilerleyeceğimizi tam kararlaştırmadığımız için biraz ortaya karışık olmuş oluyor bu yapmış olduğumuz yayınlar. Ancak her halükarda sorunların çözümüne katkı sağlayacak şekilde yayınlar yapmaya gayret gösteriyoruz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.